Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ağızların tadını kaçıran ölümü çokça hatırlayın buyurmuştur. İradesine hakim olan ve ölümden sonrası için çalışan kişinin akıllı insan olduğunu haber vermiştir. Zira ölümü ve hesabı unutan insan şeytanın esiri olmuştur. Bugün başta Gazze olmak üzere İslam beldelerine bombalar yağdıran, masumları katleden, soykırım uygulayan caniler, Allah'ı unutan, şeytanı dost edinen kişilerdir. Bugün Allah'ın haram kıldığı cana acımasızca kıyan, kadınlara, çocuklara, yaşlılara şiddetin her türlüsünü reva gören zalimler, ahiret bilincini kaybedenlerdir. Sapkın ideolojiler ve batıl akımlarla gençlerin ve çocukların tertemiz fıtratlarını bozmak için çalışanlar insanlıktan nasibini almamış kimselerdir.